Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Muğla, Milas'a bağlı olan Ören beldesinden seslenmiş olacağım. Gün batımını sizlerle paylaşmak istedim bu videomda. Şimdiden beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz ücretsiz şekilde de abone olabilirsiniz. Sahil güvenliğe ait kısımları güvenlik gerekçesiyle kestim arkadaşlar. O bölümü atlattım. Şurada güzel bir tenis sahası bulunuyor. Ve karşıda hemen yat limanımız bulunmakta. Yürüyüş için ideal, yatlar için de gelinebilecek güzel bir bölge. Aynı zamanda trafiğe kapalı olması da ileri bölgenin avantajlı olmakta. Bu kısma kadar motorlu araçlarınızla gelebilirsiniz. Fakat daha ilerisine sadece golf araçlarıyla gidilim sağlanmakta. İleride büyük bir marina bulunuyor. Aynı zamanda denize girilen alanın dışında olduğundan dolayı da sahil kesimine büyük bir avantaj sağlamakta bu. Bodrum'a yaklaşık 30-40 kilometrelik bir mesafede yer alıyor. Aynı zamanda da Muğla merkeze de yaklaşık 1,5 saatlik, yani 80-90 kilometrelik bir uzaklıkta yer alıyor Ören beldesi. İstanbul'da yaşıyordum arkadaşlar. Fakat bu pandemi nedeniyle bir süredir doğduğum bölge olan Ören'deyim. Şimdi de bu güzel manzarayı sizinle buluşturmak için bu videoyu çekiyorum. Güzel bir söz bulunuyor burada. Bunu da inceleyebilirsiniz. Görsellik olarak Muğla bölgesi gayet güzel, görmeye değer bir bölge. Yazları sağ tarafta etkinlikler olmakta. Genelde canlı geçiyor fakat kış mevsimi ise bu şekilde durgun geçmektedir.
Arkadaşlar kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda sizlere Alatepe bölgesinden yeni bir video çekebilirim. Alatepe bölgesi bizim paraşüt kulemiz olarak bilinmekte. Şurada gördüğünüz dağın en üst kısmından atlayışlar gerçekleşmekte ve buradaki manzara da gayet güzel bir şekilde gözükmektedir. Olabildiğince denizin sesini sizlere yansıtmaya çalıştım ve bu yüzden kısık bir ses tonuyla konuşmayı tercih ettim. Bir sonraki videomuzun hangi bölgede olmasını istediğinizi Muğla'da herhangi bir bölge tercih edebilirsiniz. Home office çalışıyorum ama izinli olduğum günlerde bu videoyu çekebilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.